Gel otur başucuma. Bu gece son gecemiz. Pembe evimizde misafiriz bu gece. Otur şu tahta sedire. Bak gözlerime derin derin. Dinle, dinle acısını ayrılığın ta yüreğinde. Bu gece kendi evimizde son gecemiz. Yarın ayrılacak belki yollarımız. Şu saate de bak, sanki acelesi var. Akrep yelkovanı, yelkovan akrebi arıyor. Hani gözler uykudayken geçmezdi saatler, doğmazdı güneş ve olmazdı sabah. Gel bağdaş kur da otur karşıma. Son gecede son kez bakayım mum ışığının aydınlattığı yüzüne, saçlarına. Son kez basayım seni bağrıma. Dedim ya, bu gece son gecemiz. Bir ürperti var içinde, gidip de dönmemek gibi. Ya da, ya da sabaha kavuşamayan mahkumlar gibi. Belki bir çığlık ürpertir ruhumu. Gözümde kavuşmanın sevinç gözyaşları, bedenlerimiz sessiz ve soğuk. Beraber tadarız ölümün tadını. Bu gece son gecemiz güzelim. Gel otur yatağımın başucuna. Siyah gömleğinin beyaz yakası gerdanını örterken, saf ve temiz kalbinle, kahverengi gözlerin yaralı gönlümün kazanı olmuş, buharlaşıp buharlaşıp kaynarken odalar dolusu hıçkıralım beraber. Ağlayalım yüreklerin başına çöreklenen sitemi atana kadar. Ağlayalım ciğerleri terk edecek buruk bir havanın arkasındaki, buruk bir havanın arkasındakini hissedercesine ağlayalım. Çünkü bu gece son gecemiz. Bu gece son gecemiz.